Bu münasebetle bu güzel şehri de ziyaret ettik. Gerçekten
İlk defa mı geliyorsun?
ben evet Malatya'ya ilk defa geliyorum. Nasip olmadı işte. Ve hakikaten mübarek bir şehir. Güzel bir şehir. Bu camide namaz kıldık, akşam namazı.
Nasip oldu.
Yani 1200'lerde 1. Alaaddin Kaykubat zamanında yapılmış. Fakat 1200 deyince 1200 işte o civarda demek 800 senelik bir mazisi var geçmiş. Selçukluların şey yaptığı zamanlarda, haydi haydi zamanlar. Buna rağmen ama o güzel camileri iyice muhafaza edememişiz. Kimisinin minaresi yıkık, insana tabii ki üzüntü veriyor. Bu sene 3000 metrekarelik bir aşağı yukarı yaklaşık 3000 metrekare yakın bir yer aldık, yeni bir yer. İşte 12. aydan beri orada buraya taşındık. Orada faaliyetimizi yürütüyoruz. Tabii her geçen sene biraz daha belki, her geçen sene biraz daha zorluk oluyor. Bir sınıf artmış oluyor. Gelecek sene yani bu 2008-2009 öğretim yılında 3. sınıfımız olacak. Evet. Bakalım Mevla hayırlı.
Bölüm sadece ilahiyat mı var hocam?
Üniversite olarak evet.
Dayımın oğlu.
Ben Abdullah Demircioğlu. Belçika'da bulunuyorum uzun zamandan beri. Orada din dersi öğretmenliği uzun zaman yaptım. İlkokul, ortaokul, liselerde din dersi öğretmeni. 2-3 seneden beri de orada İslam Üniversitesi'ni kurduk. Onu orada yürütüyorum.
Allah razı olsun.
Evet. Ve bu münasebetle <clears throat> Muhittin'le tanıştık. Mehmetlerle. Bir ziyaret edelim dedik burayı. Burası Malatya bize bir tarihi geçmişi de olan bir şey.
Memnun oldum. Hoş geldin, sefa geldiniz.
Benim manevi mürşidim buralıdır. Mustafa Hayri Öğüt rahmetullahi aleyh. Koca Vaizoğullarından. Türbesi de aşağıda. Onların <clears throat> neslinden ceddi emcetleri oluyor. İşte demek ki bu seneye nasipmiş. Ya, manevi bir havası var Malatya'nın. Zaten eski Selçuklulardan beri de Müslüman. Daha güzel eserler de meydana getirmişler. Büyük büyük veliler de var, yatırlar da var. Çok. Yani böyle bir üçgen. Osmanlılar, daha doğrusu Selçuklular ve Malatya demek ki ben hani söylüyorum. Sivas, Kayseri, Konya, ondan sonra Erzurum. Herhalde o taraflarda şey yapmışlar. Bu din-i mübin için büyük faaliyetler göstermişler. Sağ olsunlar. Orada herhalde Karakaya Barajı'nın içinde kalıyormuş.
Evet.
Su ile geldim, su ile gideceğim şeklinde bir sözünü gördüm.
Evet var, evet.
Yani bakınız, rivayet şeysini orada okudum da orada baktım. Kimi rivayette işte diyor Basra'dan gelmiş diyor. Basri denilmesinin sebebi o. Başka şeyler de vardı, onun aklımda kalmadı. Hani böyle bir mübarek zat. Oradan almışlar, oraya getirmişler. Türbesini oraya yapmışlar. Evet. Allah'ın sevgili kulları. Evet. Yerin altında, yerin üstünde mevcut. Demek ki Mevla onlar hürmetine insanlığa da rahmet ediyor. Merhamet ediyor. Acıyor. Gazabı rahmetini geçmiş Cenab-ı Mevlamızın. Bu itibarla evet bize düşen kulluk vazifesi. Kulluğumuzu yapacağız. Bu kulluk vazifesi evet Erkekler için 12 veya 15 yaşından akıl baliğ çağından itibaren başlıyor. Sadece erkeklere mahsus değil. Evet, kadınlar için, kız çocuklar için onlara 9-12 yaşından sonra akıl baliğ oluyorlar. Nereye kadar? Ta ölünceye kadar Cenab-ı Allah'a kul olmak lazım. Rabbimizin emirlerini yerine getirmek lazım. Dünyada ebedi kimse kalmıyor. Ebedi değil. Dünyada hep herkes gelip geçici. Bugün var, yarın yok. Hesabına oluyor. Bu itibarla demek ki tedbirimizi ona göre almamız, hazırlıklı olmamız, namaz, oruç, hac, zekat gibi sair hayır hasenatı dediğimiz gibi siz.